Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Nasılsınız? İyisinizdir umarım.
Hepsini ez ve geç.
Bugün size XP koridorunda Gloo oynayacağım.
Minyonlar doldu.
Rakipler şu şekilde. Karşımda Julian var. Hiç zorlayacak bir kahraman değil. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Açıkçası beni Khufra daha çok endişelendiriyor. Yani taşı anlarım. Taşı hadi kullanılmaması lazım Khufra'da ama Khufra'ya misilleme nedir abi? Bak bir de şeye girmiş, gizden girmiş Khufra'ya. Yani tankımız beni rakip tanktan daha çok korkutuyor, yemin ediyorum.
Beni bekle.
Dosta korku, düşmana güven veriyor. Öyle bir arkadaşımız. Mükemmel bir seçim. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bakalım. Elimizden geleni bir yapalım.
Çukur. Kötü.
Yani o Julian, onlar bana işlemez kankam. Şöyle hemen parlayan asayı bir alalım.
Geri çekil.
Mide doğru gitsem mi diyeceğim de bir şey yapamayız ya gitsem de.
Geri çekil.
Gitsem de bir şey çıkmaz ama yine burayı hızlıca iteceğim. Çıkacağım buradan. Birazcık şöyle mide doğru bir hareketleneyim. Buraya kapanmanın bir manası yok.
Geri çekil.
Buraya kapanmanın bir manası yok. Ben gidiyorum. Evet, hızlandırmayı da aldık peşimize.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ama orada
Takım arkadaşın katledildi.
ben oraya yetişene kadar ben burayı iterim.
2'de 2.
Hızlı bir 4 olalım.
Düşman katledildi.
Rahat bir maç çıkaralım. Bak kaplumbağaya gelin.
Toplan. Anlaşıldı.
Kaplumbağa.
Toplan.
Arkadaşlar kaplumbağa. Ultim hazır.
Ulti kullanıma hazır. Geri çekil.
Yakalarım birini. Atla. Oo, Khufra'mız harbiden. Khufra harbiden çok tehlikeli ya. Khufra harbiden çok tehlikeli. Hiç güven vermiyor şu an bana. Skill'i de yanlışlıkla kullandım. Hiç güven vermiyor bana.
Geri çekil.
Onlar da ADC'yi reportluyor. Bakalım. Evet, bizim ADC'miz iyi. Onun dışında Niye bozuldu? He, şeyi düştü. Ben de diyorum niye bozuldu?
Kaplumbağayı katletti.
İkinci cambarı düştüğü için bozuldu. Bak bunu bilmiyordum. Bu da benim için yeni bir öğrencilik oldu. Maşa'nın cambarı 3 bar ya.
Arkadaşın katledildi.
Bir cambarı düştüğü an ulti bozuluyormuş. Şimdi fark ettim. Kanka kovalayın onu, o ölür. Bunun ölmeme gibi bir şansı yok. Kanka şöyle uzak dur benden de ölme. Tankı ben koruyorum. Tankı Glu'yla ben koruyorum. Büyük minyonu kaçırmayayım ya. Julian duruyor. Julian koridorda takılıyor. Altını ne durumda? Altını benden düşük. Aha çıkmış. İlk defa çıkmış, onda da adam kesti. Helal olsun, ne diyeyim. İlk defa koridordan çıktı adam, adam kesti.
Kana susamış. Harika oyun.
Tamam. Lancelot'umuz çok güzel oynuyor.
Bağladı.
Khufra ADC görerek oynarsan çok daha sağlıklı olur ya. Bence de yani. Birazcık daha dikkatli. Tamam. En azından baya baya hasar verdim. Lancelot bu tarafa gelirse ölür. Ama Lancelot bu tarafa gelecek mi? Bekliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Lancelot geleceksin diye girdim kanka ya. Gelseydin girerdim. Neyse tamam. Şöyle bir koridordan uzaklaşalım. Evet. Kimse yok ki. Çok güzel. Ölür ölür. Ölmeme şansı yok ama Lancelot gitti şimdi de.
Kana doymuyor.
Kimse yok mu? İşte bak cambarı düşüyor. Böyle bir aksilik var. Tamam. Cambarı düşünce ultim bozuluyor. Bu çok kötüymüş. Yani şimdi öğrendim Khufra. Ölme be. Öyle bir ölme yok.
Düşman kendini aştı.
Canın azken şöyle şu adamların üstüne koşmanın bir manası yok.
Arkadaşın katledildi.
Oh, Cyclops da düştü. Aslında Lancelot güzel oynuyor ama rakip orman da çok güzel. Biraz tehlikeli. Biraz tehlikeli. Geliyorum. Ultim var. Kankacım bana doğru gelebilirsen. Evet aldık bunu. Bu öldü. Bunun çıkma şansı yok. Güzel.
Glue'nun en güzel yanı girdiğiniz adam ölürse ultisi sıfırlanıyor gördüğünüz gibi. Bu sayede bol bol ulti atabilirsiniz. Julian orada kule altında kaldığı için ben bu kuleyi iteceğim. De işte kuleye de çok hasar veremiyoruz ki. Gel sen de şurayı bir açsak ya kanka. Kankam şuraya gel de açsak. Ultim açık.
Ulti kullanıma hazır. Savaş büyüsü beklemedi.
Tamam. Gelecek misin? Gelmeyecek. O yüzden ultiyi kullanmayacağım.
Toplan!
Geliyorum. Ya sen...
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam. Yani misillemeli şeyden çok bir şey beklemiyorum zaten. Kufra'dan. Bak sıçram geliyor. Ona oyun yaparım.
Savaş büyüsü beklemedi. Ulti kullanıma hazır.
Çok güzel.
Katlettin.
Buraya item olarak şimdi onu bir bakmam lazım. Ne item alacağım? Rakibe bir bakayım.
Takımın bir kule yıktı.
Antik alayım. Anti'yi bir alalım. Kulem gitti. Sağlık olsun. Önemli değil.
Kuleniz yıkıldı.
Yani bazı şeylerden de fedakarlık etmek gerekiyor. ADC'yi düşürdük. Orta mid kulesini aldık. Burayı elbet açarız. Buranın şeyi yok.
Saldır!
Öyle ahım şahım bir gecikmesi yok. Ben orada ama eksik kaldım şimdi.
Düşman kayıp. Düşman katledildi.
Güzel. Julian'ı düşürdüler.
Takım arkadaşın katledildi.
Kufra tekrar düştü. Ben de bu kuleyi bir açayım, rahatlayayım.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Kule yıktı.
Ne yapacağım? Sen ADC ile geleceğim, benim koridorumu tutacaksın. Bu kadar kötü düşünce olamaz. Karşında Gloo var. Yani birazcık mantık. Granger evet biraz patladı gibi duruyor. Sen niye buraya gittin top? Orada kim var? Tamam. Buraya oynamayacağım. Birazcık Lord var.
Takımın bir kule yıktı.
Şu Lord'a bir dönelim.
Lord'a saldır.
Lord'a Lord'a. Tamam şunu bir alalım. Bir görüşü alalım. Tamam. Bende mi kaldı? Sıkıntı yok, olsun. Öyle çok değerli bir orman değil. Yani kimde kaldığının önemi yok. Değerli de bizde kalırsa tabii, rakip olarak söylüyorum. Tamam. Ultimi ona atmayacağım. Faramis beni CT'liyor ama sıkıntı yok. Dikkatli oynarsam hiçbir şey yapamaz bana.
Tamam. Şöyle yerimi korumaya çalışıyorum ya. Ha girdi Kufra.
Geri çekil. Seri katil.
Aldım mı onu? Güzel. Tamam.
2'de 2.
Görüşü var mı? Ah be. Kötü sıçra attım. Kötü. Tamam. Gir Lord'a. Lord'a gir. Biz oyalıyoruz. Gir Lord'a. Alırsınız diye tahmin ediyorum. Bravo. Güzel. Bana buraya parlak ver.
Katletti.
Parlak Faramis'in hasarını biraz da olsa keser. Ben bir koridoruma döneceğim. XP'yi gördüğünüz gibi arkadaşlar. XP'yi oynarken Lord buradan geliyor. O yüzden sakin kalacağız. XP'yi oynarken koridorda çok durmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani çok acele ettiniz ya. Koridorda çok durmayın. Benim gibi koridorlara destek verin. Julian bir iki kere geldi. Onun dışında pek bir şey yapamadı. Oho beni de götürüyor. Ya bir şey yapamazlar. Glue'yum ben. Hiçbir şey yapamazlar bana.
Takımın bir kule yıktı.
Bak gel. Granger burada. Hop. Sıkıştırdım. Stun'ı yedi. Tamam. Çok güzel. Melisa ölme. Melisa, Melisa, Melisa. Hah, bana ölüyordu ha. Kesinlikle %100 ölecekti. Bakın arkadaşlar %100 önüne atlamasaydım Melisa %100 öldüydü. Stunladım. Kimse yok mu? Abicim beni öldürttünüz ya.
Kule yıktı.
Ne yaptınız? Ne yaptınız şu an yani? Ne yaptınız? Çok merak ettim şu an için. Güzel. Julian bak vurma vurma, adam misillemesi açık. Misillemesi açık adama vuruyorsun. Ah be Melisa. Ah be Melisa. Adamın misillemesi açık. Şeyi bitirmem lazım Palla. Faramis güzelce ET'liyor. Normalde orada kolay kolay ölmezdim ama bölündüğü zaman Gloo her parçasına oranla vuruyor Faramis. Bunu yapan bir Faramis var. Bir de Moskova vuruyor. Parçaya göre vuruyor. Bir kahraman daha vuruyordu. Hangisiydi unuttum şu an. Normalde biliyorum da anlık bir akıl git durması yaşadım. <laughs> İlk bir kahraman daha vardı. Faramis gibi böyle bölünme hasarı veriyor. Kufracığım koridor itmek sana layık değil. Bak orada seni düşürecekler. Seni orada düşürecekler.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Tamam.
Katledildi.
Vur buna vur. Buna vur. Bu ölecek. Bu öldü öldü öldü. Bunun şansı yok. Gel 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 gel. Hop bu da öldü. Çok güzel. Çok güzel. Bravo Cypros. Khufra hatalı oynadı. Khufra'nın hatasını Cypros'ta ben düzelttim arkadaşlar şu an. Açık ve net söylerim. Oyun da bitti bu sırada. Saldır. Bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Bir şey yapamaz. Vur vur vur. Kuleye vur. Beni öldüreceksin. Kuleye vur artık. Artık şu kuleye vur Melisa. Şu kuleye vur. Adamı oyalıyorum. Ya takır takır tarayacaksın kuleyi. Ne var yani bunda bu kadar zor? Ay arkadaşlar, ay arkadaşlar işte. Ne diyeyim ki, ne diyeyim ki adamı böyle işte bu oyunda böyle bitme diyor. Neye bitme? Bak bileydim girmezdim. Ya madem böyle bir niyetin var, oyunu bitirmek istemiyorsun. Belli et. Belli et yani. Ben niye öldüm orada?
Lord'u katletti.
Yalandan yere öldüm yahu.
Katledildi.
Cypros'u sattılar. Lord'u aldık. Biz niye Lord'u aldık?
Düşman katledildi.
Julian zaten çok kötü oynuyor. Bir şey yapamıyor.
Savaş büyüsü beklemedi.
Bak Lord öncesi.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 at. Bir düşmanı
Yani bu kadar adam öldürmeye gerek var mıydı? Lord öncesi acaba?
Saldır. Anlaşıldı.
Demin niye vurmadın o zaman Melisa? Demin niye vurmadın? Kim var? Faramis'ti, Granger. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok mutlu olurum. Birazcık maç içerisinde sinirlendim. Saçma hareketler yaptı. İki kere öldüm. İkisi de takımımı koruyacağım diye öldüm. Yemin ediyorum. Başka bir ölmenin açıklaması yok. Yani kötü oynamadı ama yaptığı hataydı. Kesinlikle hataydı. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.